Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Efendim Asaf bin Berhiya'nın El-Ecnas isimli eserinden inşallah mühim bir zikirden sizlere bahsetmek istiyorum. Diyor ki bu isimlere, yani bu zikire hamele-i arş melekleri itaat ederler. Subhanallah. Hamele-i arş meleklerini biliyorsun değil mi İsmail abi? Arşı tutan melekler. Arşı sırtlayan melekler. Yani bu zikire onlar dahi itaat ederler. Eğer tam temizlik ile, tam temizlik ile ne demek? Bir, abdestli olacaksın bu zikri yaparken. İki, bedeninde bir pislik olmayacak. Elbisende bir pislik olmayacak. Üç, bulunduğun yerde de bir pislik olmayacak. Temiz hal üzere olacaksın. Ee, tam bir e, temizlik ile bu zikri yapmaya devam edenler büyük meleklerle dost olurlar diyor Subhanallah. Yani sen bu zikri yaptığın zaman büyük melekler sana yardıma gelirler. Seninle dost olurlar. Sen meleklerle dost olursan ne olur? Diyor ki bu meleklerin azametinden yer ve gök ehli titrer. Her türlü amelinde sana yardım ederler. İşlerin açılır. Hazret diyor ki sadece hayır işlerde. Şer için bunu yapamazsın. Efendim e, cinleri ve ruhları senden uzak ederler. Daha birçok sayılmayacak kadar acayip havasları vardır diyor. Havvasları vardır. Yani melekler seninle dost olduğun zaman her türlü işin açılıyor, yolun açılıyor ve her türlü muradına nail oluyorsun, şerlerden korunuyorsun. Ama temiz bir yerde yapacaksın. Niye temiz ol? Sen temiz olacaksın, mekan temiz olacak, elbisen temiz olacak. Neden? Çünkü sen bu zikri yapmaya başladığın an melekler inecekler semadan. Büyük misafirlerin var ya. Bir misafirin gelse onlar pis karşılar mısın? Ev pisse yani nasıl pis yerde misafir edersin? Kendin de temiz olursun. En güzel elbiseni giyersin. Mekanı da temiz edersin. Misafire verdiğin değeri gösterir bu. Senin büyük misafirlerin olacak. Melekler gelecek. Melekler seninle dost olacak. Bu zikre devam edersen. Efendim ekranda da görelim. Ya Allahu entel vahidu entes samedu entel kadiru entel hayyul kayyum. Rabbi külli şeyin ve ilahu külli şeyin ve alimu bi külli şeyin kadirun ala külli şeyin la ya'zubu anke miskalu zerreti şeyin tealeyte felâ tura. Görmüş olduğunuz ekranda da görüyorsunuz bu zikri şerifi. Efendim e, bunu ezberleyin benim güzel kardeşlerim. Temiz, yani öyle hocam çalışırken yok çalışırken falan değil. Bu temiz olacaksın, abdest olacaksın, mekan temiz olacak, tek olacaksın, kıbleye döneceksin, yapacaksın bu zikri. Bu öyle bir zikir. İstediğin zaman istediğin yerde yapabileceğin bir zikir değil yani. İkaz etmiş olalım. Böyle olursa faydasını görürüz. Asaf bin Berhiya öyle diyor El Ecnas isimli eserinde. Rabbim tesirli etsin vesselam.